Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi de İYİ Parti'de altılı masada Yavuz Ağıralioğlu depremi yaşanıyor. Bize pusu kurtular dedi ve ortaya bombayı koydu. Yayına geçmeden yayınımızı beğenip paylaşırsanız, kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Haberler gelsin. Efendim biz Muharrem İnce ile dalga geçiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. %30 oy alacağım diyorsun, alamazsın diyoruz diye Muharrem İnce sevenler tabii ki bize tepki gösteriyorlar. Arkadaşlar bakın, ben burada Erdoğan'ı eleştiriyorum, gırgır yapıyorum veya diğer partileri eleştiriyorum, gırgır yapıyorum. Onlar da gülüyorsunuz ama iş kendi liderlerinize geldiği zaman bu Kılıçdaroğlu için de geçerli. Hep aynı şeyi söylüyordum. Ama siz onları tanrılaştırdığınız için nasıl AKP'liler Erdoğan'ı tanrılaştırıyorsa aman ha kimse benim liderime bir şey demesin, kimse eleştirmesin. Benim eleştirilerim sizin hoşunuza gider gitmez, bu önemli değil. Ben gırgır şamata yapıyorum. Olayları anlatıyorum, gülüp eğleniyorum. Yani hoşunuza gider gitmez. Hoşunuza giderse izleyin, gitmiyorsa izlemeyin kardeşim. Zorla kimsenin kafasına silah dayamıyorum. Ha, Muharrem İnce mesela dün Teke Tek'teki programın bir bölümünü izledim. Ondan kesitleri de Instagram'da falan paylaşıyoruz. Ya çok hazırlıksız, panik. Ben ilk defa Muharrem İnce'yi böyle gördüm yani. Muharrem'i ben orada çok değişikti yani. Bilmiyorum, acaba sosyal medyada bu adam buraya sarhoş mu katıldı diyenler de oldu yani. Matematik diyor, matematik hesaplamasında sıkıntı var. Fatih Altaylı diyor ki efendim AKP'liler sizi köşeye sıkıştırıyorum diye tepki gösteriyorlar diyor ama sizin parti Memleket Partisi'nden kimse tepki gösteriyor. Ya şimdi o AKP'liler, o AKP'liler bak AKP'lilere diyeyim, bak onlardan çok oy alacağım, bak onları bile şaşırtacağım diyor. İkinci turda bunlar Erdoğan'a oy verir. Verirlerse versinler. Sen zaten bunu dersen aslında senin yani ister istemez
Onlardan o kadar çok oy alacağım ki. Çok fazla konuşmayayım.
Ama ikinci tura kalınca onlar tekrar Erdoğan'a verecekler.
Olabilir. Ona bir şey
karşı tarafın lan bu Erdoğan'a mı çalışıyor demesine sebep olursun yani. Verirlerse versinler. Onlar verirse sen kimden alacaksın ikinci turda oyu? Ha? Sen kalkıyorsun diyorsun ki efendim Kılıçdaroğlu'ndan oylar bana gelir ama benim oylarım Kılıçdaroğlu'na gitmez. Bu açıklamayı yaptın geçen. Millet salak mı bu açıklamayı duydu senden? Sana niye oy versin? Yani Kılıçdaroğlu'na oy veren kitle gelip sana oy verecek. Yani o konuda biraz sıkıntılı. İşte şeyde de problem var. Ona çok gülüyoruz. Efendim karşı taraf 40, 43 aldı, bu taraf 33 aldı. Sen ikinci tura çıkamıyorsun. O zaman ne olacak? Ya belki onlardan bir tanesi geri çekilir,
İkinci tur onlar kalıyor ama sonuçta.
Kalsın, çekilirler bakarsın. Üçüncüyle birinci yarışır.
istifa eder. Efendim Kılıçdaroğlu'nun geri çekilip sizi öne atacağını mı düşünüyorsun? Ya hayır, ne alaka?
Ne diyorsun kardeş? Ne diyorsun kardeş? Ne diyorsun kardeş? Hiçbir şey anlamadık. Hiçbir şey anlamadık. Yani Ufuk abi, Ufuk abi, Muharrem, Muharrem dedin, kafamın etini yedin Ufuk abi. Bu videoyu izliyorsan, aha Muharrem. <laughs> Vallahi bak, aha Muharrem. Hiçbir şey anlamadık Ufuk abi, hiçbir şey anlamadık. Bir hafta kafamın etini yedim Muharrem Muharrem diye. <laughs> Adam bana diyor ki ne olur Muharrem'i kötüleme, ne olur. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Sanki biz bu ülkenin kötülüğünü istiyormuşuz gibi bir hal var. Yani burada önemli olan her tarafı birleştiren birisinin olması. Benim Kemal Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil. Bir kere oturmuş konuşmuşluğum yok. Veya ben video çekiyorum diye Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, CHP'den para aldığım da yok. Keşke alsam. Keşke alsam da para verdiler de yok mu dedik. Ama yok yani. Ama çünkü şunu görüyorum ya kardeşim. Sen bir kere muhalifsin. AKP'liler sana birinci turda oy verse bile ikinci turda oy vermeyeceğini sen de söylüyorsun. İkinci turda Erdoğan'a kaybedeceksin. Yani böyle tuhaf tuhaf şeyler olduğu sürece insan ister istemez bir de birleştirici bir lider olarak bak adam yaşlı olabilir. Zaten Kılıçdaroğlu gelsin koltuğa otursun 50 sene ülkeyi götürsün diyen yok. Kılıçdaroğlu'yla geçiş dönemi kardeşim. Birleştirici bir aday olarak. Yoksa Ekrem İmamoğlu'nu kim tanıyordu oğlum? Kimse tanımıyordu. Kim çıkarttı? Kılıçdaroğlu. Muharrem, seni kim aday gösterdi? Kılıçdaroğlu. Yani Kılıçdaroğlu kendisi aday olamaz mıydı orada? Olurdu. Yani 11 defa kaybetmiş. O Mansur Yavaş 3 defa mı 2 defa mı ne kaybetmiş? Ben forvetim kardeşim, adam kazandı dedim. Bir kere penaltıyı kaçırdım. Penaltı yaptım ya da neyse. <laughs> Ya, niye Kılıçdaroğlu ne kaleci miydi? Mansur Yavaş da sağ bek, sen de forvet. Orta sahaya da Eko'yu koy. Hep beraber. Erdoğan da teknik traktör olsun. <laughs> Başka bir şey kalmadı şimdi. <laughs> Efendim bir hafta bize huzur yok. Biri bitiyor, biri başlıyor. Dertler üstümüze her geçen gün geliyor. Altılı masada şimdi de Yavuz Ağıralioğlu skandalı yaşanıyor. İYİ Parti'nin içerisinden çıktı. Masanın ortasına bir kilo inek bokunu koydu, fışkıyı. Hadi buyurun bunu temizleyin dedi. Bana müsaade dedi, kenara çekildi.
40-45 dakika belki daha fazla konuşmuş. Bu konuşmanın tamamını yandaş medya, AKP'nin medyası yayınlamış. 7/24 millete dinletmiş. Yavuz Ağıralioğlu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından rahatsızım. Bize dayatma yapıldı, bize masada pusu kuruldu. Biz bunlara karşıyız. Kardeşim anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. HDP'yi kötülüyor. HDP'ye karşıyım. HDP'nin seçmenini destekliyorum. Efendim bir vatandaşımız çıksa dese ki benim derdim var. İşte kesinlikle buna çözüm bulmamız lazım. HDP'li de olsa, Kürt de olsa falan. Ondan sonra HDP'ye karşıyım. Masada HDP olmasın. Efendim onlarda HÜDA-PAR var, bizde de HDP var falan. Ben buna da karşıyım. Her şeye karşı abi. Çözüm. Biz HDP olmasın, HDP bizi desteklemesin. HDP bizimle ilgili destek mesajı vermesin. Kılıçdaroğlu desteklemesin. Biz millete söz verdik. Biz milliyetçiyiz, şuyuz buyuz. Abi ne diyor? Çözüm yok. O olmasın, bu olmasın. Kılıçdaroğlu'nun aday olması bize dayatma diyorsun. Senin Ekrem'le Mansur'u aday göstermek istemen dayatma değil. He? Niye senin dediğin oluyor? Niye senin dediğin oluyor abi? Orada Ahmet Davutoğlu da var, Ali Babacan da var. Temel Karamollaoğlu da var. Onlar o zaman onlar da herkes kendi adayını söylesin. Efendim bize sövdünüz, bize küfür ettiniz. 30 yılda yapacağınız küfürleri 3 günde yaptınız falan. Yaptırma. Hem imza atıp hemen 5 saat sonra da attığın imzayı yalanlarmış gibi konuşma. Yaparsan küfürü de yersin. Senin farkında olmadığın şey ne biliyor musun Yavuz Ağıralioğlu? Sen milletvekilisin, dokunulmazlığın var, şuyun var, buyun var. Bir şekilde siyasetçisin. Ne dersen de kimse sana dokunmuyor. Rahatsın. Bir elin yağda, bir elin balda. Vatandaşı düşünüyorum diyorsun ama vatandaşı düşündüğün yok. Bana hikaye anlatma kardeşim. Sen vatandaşın ne çile çektiğini, ne sıkıntı çektiğini bilmiyorsun. Sen daha düne kadar çıktın. HDP'lilerin isimlerine bile karşıyım. Onlara Sırrı denmesine, işte Selahattin denmesine, Pervin denmesine, bu isimleri bile söylemesine karşıyım falan diyen sensin. Daha Kılıçdaroğlu adaylığını açıklamadan 3 ay önce çıkıp biz Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşıyız diyen de sensin. Şimdi Kılıçdaroğlu aday gösterildi. Troller belli, çok iyi çalışmışlar. Bunun videoları sosyal medyada dönüyor. Bunu bayağı bir rahatsız etmişler. Bunun üzerine gitmişler. Ne oldu? Hani derler ya adamı tükürdüğünü yaladın mı dediler artık, ne dediler bilmiyoruz. Bu kadar laf ettim bak HDP sizi destekliyor falan. Bunun da zoruna gitmiş falan. Çıkmış açıklama yapıyor.
Bu haber bizim elimize bir hafta önce geldi. İYİ Parti içerisinde bir kriz var. İşte bu kriz yarın öbürsü gün patlar, patlayacak. İşte Yavuz Ağıralioğlu öncülüğünde birkaç ismin Meral Akşener'e tepki gösterdiği falan böyle bir haber geldi, biz yapmadık. Dedim ulan şimdi diyecekler ki ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Altılı masa işte huzurunu bozmaya çalışıyorsunuz. Fitnesiniz, fesatsınız. Dedik zaten kendileri patlatırlar. Aa patlattı. Aa patlattı.
HDP'nin içine dahil olduğu bir denklemde defalarca ifade ettik. Hem genel başkanımızın merkezine kendi iradesini koyduğu, hem de o irade üzerinden benim de irademi beyan ettiğim defalarca açıklamam oldu. Biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayız. Biz terörü memleketin en şerefli makamlarının seçileceği iklimlerin içerisinde bir pazarlık vesilesi yapmayız. Dedik mi? Dedik.
Ondan sonra da diyor ki bunlar partim adına konuşmuyorum. Bunlar benim şahsi düşüncem. Bir kere partinin adına konuşmuyorsan, bunlar senin şahsi düşüncense sen burada disiplinsizlik yaptın. Altılı masayı bozmaya yönelik bir disiplinsizliktir. Bir kere senin bu partiden bir an önce kovulup gitmen lazım AK Parti'ye. Git, MHP seni bekliyor. Git git. Senin gibi güzel konuşan birine ihtiyacı var Tayyip'in. Tayyip'ten sonra AKP'nin içerisinde senin kadar güzel konuşan yok. Git orada güzel konuşursun. Ana akım medya sürekli seni verir 7/24. Sen de Türklük mavraları atarsın. Şöyle Türklük, böyle Türklük. Anadolu'dan geldik falan filan. Akıncılar oradan geliyor. Ne diyorsun dayı ya? Ne aç aç. Millet aç. Millet şu baskı rejiminden bir an önce kurtulmanın derdinde. Ülke tamamen tek adam rejimine dönmüş. Öyle bir şeyin içerisindesin ki kardeşim, HDP olmasın ama HDP'nin seçmeni olsun. Niye? HDP terörist. HDP'nin seçmeni değil. Oğlum o HDP'yi meclise taşıyan, o vekillere milletvekilliği veren, oy veren HDP'nin seçmeni.
Biz Türk'ün Müslüman olmayanına Türk demiyoruz. Kemaliyle Türk demiyoruz. Müslüman olmayan Kürt'e niçin Kürt diyelim, niçin insan diyelim?
Yani bir taraftan bir şey söylüyor, böyle yağlı ballı güzellemeler yapıyor, konuşmayı beceriyor. Tamam mı? Yani Muharrem İnce'nin biraz üst level'ı, üst versiyonu. Konuşmayı güzel beceriyor. Sen wow ulan ne kadar güzel konuştu. Aralara böyle ince ince anekdotları yerleştiriyor. Zannediyor biz salakız. Anlamıyoruz. Sen diyorsun ki ben HDP'yi istemiyorum. HDP'nin seçmeni ama bize oy versin. HDP'nin seçmeni salak mı kardeşim? Sana niye oy versin? Sana niye oy versin? Sana niye güvensin? Sen adamların isimlerinden bile rahatsızsın lan. Sana niye güvensin ya? Ya bu gerçekten Bunları anlamak zor. Vallahi bunları anlamak zor yani. Biri bir yerde bu masayı patlatacak ama kim? Biz Meral'den bekliyorduk. Şimdi bu çıktı. Yarın öbürsü gün başka birisi çıkar. Ortamı gerelim. Meral'in burada yapması gereken ne? Bu ve bunun gibi kaç kişi varsa vur tekmeyi gitsin. Git abi git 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 git. Git nereye gidiyorsan git. Git abi. Git demen gerekiyor. Demezsen yarın başına bela olacak. Ne olacak baba? AKP'den, MHP'den, Ergenekon'dan, derin devletin içinden dışından kim varsa alır bir parti yaparsa <laughs> ortaya böyle bir şey çıkar. Yani toplama milli takım gibi bir şey oldu bunlar yani. Bunlardan ne olabilir ya? Al. Bu zamana kadar sus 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 sus. Tamam her şey yoluna girdi. AKP köşeye sıkıştı. Bir bakıyoruz abi oradan Yavuz çıktı. Benim itirazım var. Ama ben partim adına konuşmuyorum. Madem partinin adına konuşmuyorsun neye konuşuyorsun? Neye konuşuyorsun? Hiç konuşma. Allah Allah. Rahatsız olduysan güle güle. Çık. Allah Allah ya. Adam mecliste beraber otur, beraber kalk, beraber lokantasında yemeğini ye. Her ay milletin verdiği vergilerden beraber bütün milletvekilleri HDP'lisi de İYİ Partilisi de oyunuzu alın. Ondan sonra biz bunlara karşıyız. Bunlar, yani adam diyor ki kardeşim biz bunlara bir nevi katlanamıyoruz. Biz bunları istemiyoruz. Biz iktidara geldiğimizde HDP'yi yaşatmayacağız diyor adam. Yaşatmak istemiyoruz diyor adam. AKP'nin bugün yaptığını biz yapmaya devam edeceğiz diyor adam. Adamın demeye çalıştığı bu yani. Ondan sonra da biz bunlardan adalet, hukuk gelecek işte biraz daha özgürleşeceğiz. Tweet atanlar cezaevine girmeyecek. Ya bu kafa tweet atanı bırak. Yani tweet atmayı böyle yazarken cezaevine atar. Tam böyle yazacağını belirler. Bunlar bunu da geçerler. Bu kafaya baksana ya. Türklük mavralarıyla bize ahkam kesiyorlar. Oturdum 40 dakika 45 dakika dinledim. Hiçbir şey de anlamadım. İşin sonunda tek anlattığı şey var. Ben partim adına konuşmuyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. HDP'ye karşıyım ama HDP'nin seçmeni bize oy verebilir. Salaktı zaten HDP'nin seçmeni. Allah Allah. Yani işte masanın ortasına bombayı bırak. AKP zaten Erdoğan kaybediyor. Bunları kullanacak yani. Dün Muharrem İnce, bugün Yavuz Ağıralioğlu. Kimin ekmeğine yağ sürdün? Kimin ekmeğine yağ sürdün? Masadan kalktın. Masadan kalktın. Ne oldu da bir anda geri döndünüz masaya? Dibi görecektiniz. Millet bir kurtuluş arıyor, kurtuluş. Milletin derdi bu.
Oradan Amerika'ya girmiş, Amerika PKK'ya silah veriyor. Ya sana ne Amerika'nın PKK'ya silah vermesini? Bizim müttefikimiz misiniz değil. Ya kardeşim sen hiçbir şeysin. Sen borcu olan batık bir ülkesin. Bana Türklükle mütlükle maval anlatma bana. Tamam mı? Sen borcu olan batık bir ülkesin. Adamı çıldırtma. Bir gecede adam senin dolarını fırlatıyor anasını satayım. Yerle bir oluyor ekonomi. Çıkmış bana Amerika PKK'ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hadi gidelim Amerika'yı fethedelim. Ha, Devlet Bahçeli'nin farklı bir versiyonu, daha genç versiyonu. Evet, bir kaldı. Bunu da dese tam olacak. Büyük gaza geldim. Ulan çay da yok ha. <laughs> Neyse. Medyada Ramazan Özcan Bağırkan diye birini duydunuz mu? Ailesi 40 gündür neden haber yapılmıyor? Benim kardeşim asker, kışlasından çıkmış, kaçırıldı mı, arabasında mı öldürüldü tam orayı anlamadım. Kafasına sıkmışlar. Şimdi 40 gündür medyada biz bunun haberini göremiyoruz diyor. İstanbul Maltepe'de Kenan Evren kışlasındaymış bu kardeşimiz. Kışladan çıkıyor. Sözde akrabasının demesine göre iki kişi bunu kaçırdı diyor. Ya da takip ettiler, şakağından sıktılar diyor. Bankaya girmiş diyor. Bankadan çıktıktan sonra para var diye düşünüp acaba böyle bir şey mi yaptılar diyor. Yani kimse bir şey bilmiyor. Savcılık olayın üzerine gideceğiz demiş. Bu adamın askeriyedeki görevi neydi? Kim bu adamı ne diye takip etti? Niye bu hale geldi? Niye öldürdüler? Yani bu zamana kadar kolay kolay böyle şeyler duymazken bu adamın neyi vardı da bu adamı öldürdüler? Kim öldürdüye girmiyorum zaten. Tuhaf tuhaf iddialar var, onları dile getiremiyorum burada. Ama durum vahim yani. Ve bu haber 40 gündür medyada yok, haber yapılmıyor. Twitter'a yazdığımda da göremiyorum. Ailesi diyor ki benim kardeşim İstanbul Maltepe'de Kenan Evren kışlasından çıktıktan sonra öldürüldü. Kafasına sıkmışlar. Bu asker, bu milletin, bu devletin askeri, haber yok. Haber yapılmıyor. Mantıklı mı sizce arkadaşlar? Yani ne vardı bu çocukta ki siz bunun haberine bile müsaade etmediniz diyorum. Çünkü ben görmedim medyada, haber izliyorum, gerçekten görmedim. Belki ben kaçırdım diye düşünüyorum. Ailesi de diyor biz de görmedik haberini. Niye peki haber yapılmaz?
Düşündünüz mü? Efendim İzmir Emniyet Müdürlüğü'nden Mehter Marşlı operasyon KHK'lılara operasyon yapıyor. Eşi, çoluğu, çocuğu hapiste olanlara, yardıma muhtaç olanlara, destek olanlara destek oldun diye sen niye destek oldun? Operasyonu. Çekyatların altında danteller, manteller bunları çıkartıyorlar. Büyük operasyon. Tabii. Bir taraftan ülkenin sınırı yerle bir olmuş, önüne gelen ne ediği belirsiz tipler giriyor. Van tarafından 2500 dolara, 3000 dolara belki fiyat daha da yükselmiştir. Bize sahte kimlikler veriyorlar diyor Afganlar. Şimdi bakıyoruz abi, bunlar da içeride KHK'lılara operasyon yapıyor. Ve bunu öyle bir veriyorlar ki wow, ulan ülkeyi kurtardık. Ülkeyi kurtardın öyle. Ne kadar kafası çalışan, ne kadar eğitimli, belli bir seviyenin üstünde insan varsa hepsini ya yurt dışına kaçırdın ya da cezaevine attın. İşe yaramayan çer çöp dışarıda. Senin istediğinde zaten bu. Çer çöp. Zaten diyor ya Erdoğan, kafası çalışanlar gitti, kafası çalışmayanlar kaldı. Bu zihniyet. Operasyon yapalım seçime doğru. Ne olsun abi, millet desin ki wow abi adamlar bakın mücadele ediyorlar. KHK'lıların evlerini bas. Suçları ne? Suç bana suç göster. Bankaya para yatırmak. Bu suç mesela. Ha, tabii. Dershaneye çocuğunu göndermek suç. Zaman gazetesi almak. Bir ara milletvekillerinin böyle buralarında taşıdıkları mecliste her masada olan o gazeteyi almak suç mesela. Mesela çocuk okutmak. Burs vermek mesela. Bunlar suç mesela. Tabii. Ama o bursu zamanında AKP'li milletvekilleri de veriyordu. Onlar suç değil mesela. Bugün Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un Fethullah Gülen için söylediği video ortada. Çatır çatır konuşuyor. Gülen cemaati içerisinde arkadaşlarımız, dostlarımız var diyor. Onlarla konuşuyoruz diyor. Yani var mı gidip Şentop'a buyur gel, KHK'lılara operasyon yapıyoruz gel. Sen de onları destekledin, onları övdün. Var mı diyen yok. Ya. Arkadaşlar siz uyanmadığınız sürece sıra bir gün size gelecek. O gün size geldiğinde siz de feryat edeceksiniz. Hani bugün Adıyaman Menzil Erdoğan'ı destekliyor ya. İşte diğer tarikatlar da Erdoğan'a destek vereceğiz diyor. Küçük büyük isimleri önemli değil.
Yarın öbürsü gün sıra size de gelecek. İnşallah. Sıra size geldiğinde o zaman bağıracaksınız. Feryat edeceksiniz. Ama kimse duymayacak. Bugün siz nasıl bu insanların sesini duymuyorsanız o gün sizin de sesiniz duyulmayacak. Belki bugün bu insanlara yapılanların 50 kat daha da ağırı, daha da büyüğü size yapılacak. Ha, inşallah o günler gelmesin demiyorum. İnşallah gelsin. İnşallah gelsin. Ve bir an önce gelsin. Siz de bunu tadın bir görün bakalım nasılmış. Nasılmış. Bakalım o mübareğiniz sizi kurtarıyor mu? Bakalım kurtarabiliyor mu yani? Hani depremi durduruyor ya. Durduramadı. Caminin ortasından cırıldı da cami. Yani. Bakalım kurtarabiliyor mu mübareğiniz? Bir görelim. Efendim Erdoğan'ın 7-24 düşman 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 dediği Yunanistan 11 ili etkisi altına alan depremde arama kurtarma ekibi göndererek Erdoğan'ın karizmasını çizdi demiştik. Erdoğan'ın en zor döneminde düşmanın dediği Yunanistan'dan gelen yardımlar bilmiyorum halkın belki de birazcık düşünmesine vesile olmuştur. Düşmanımız bize neden yardım etsin? Acaba bunlar bizim düşmanımız mı değil mi demesine vesile olmuştur diye düşünüyorum. Umarım olmuştur. Umarım diyorum çünkü olmamış da olabilir. Efendim Yunanistan'dan arama kurtarma ekibi geldi. Bunların yanında gazeteci de gelmiş. 3 tane gazeteci arkadaş orada gazetecilik yapıyor Hatay'da. Şimdi Diyanet İşleri personeli. Orada artık görevi nedir, vasfı nedir, ne yapıyorlar bilmiyorum. Bu 3 gazetecinin ellerindeki fotoğraf makineleri, kameraları alıp kırıyorlar. Tamam mı? Alıp kırıyorlar. Şimdi bu arkadaşlar Diyanet İşleri personeli. Polis değil, asker değil. Polis olsa, asker olsa bile alıp kıramazsın. El koyabilirsin, şüphelidir dersin. Sorgu olur, bir şey olur, bir şikayet vardır. Onu değerlendirirsin. Sonuca göre ekipmanları geri verirsin. Alıp kırmak nedir? Ve bunu yapan Diyanet'in personeli arkadaşlar. İmamdır, vaizdir. Ne olduğu belli olmayan şahıslar. Yani. Şimdi bu üç gazeteci arkadaş diyor ki hakkımızı arayacağız, yargıya gideceğiz. Yazık, garibanlar. Yani Türkiye'yi kendi ülkeleri zannediyorlar. Yargıya gitsen ne olur? Ne olacak? Ne bekliyor? Hı? Sırf Diyanet İşleri personeli olduğundan dolayı artı bir avantajları var adamlar. Artı bir avantajları var. Bir ikincisi sen Yunansın. Ülkenin başındaki adam 7-24 seni terörist ilan etmiş, düşman diyor. Yani Gidip oradaki Diyanet İşleri personelinin bunlar muhbir Yunanistan'a çalışıyorlar demesi yeterli. Ha belki seçimden sonra yeni gelen iktidarla yargıdaki bu baskı, bu rejimde kalkarsa belki o zaman gerçekten hakkını ararsın ve bu personele, bu Diyanet İşleri çalışanlarına gereken ceza verilir. Ya bunlar Allah'tan Diyanet İşleri personeli ya. Polis asker olsalar vurur öldürürler ha. Vurur öldürürler, acımazlar ha. Yani. Dün de bir haber vardı. Çok haber olduğu için arkadaşlar maalesef kaçıyor gözümüzden, yapamıyoruz. Suriyeli kardeşlerimiz. Malum Hatay'da Suriyeliler de var. Yıllardır Türkiye'deler. Şimdi gelmişler Suriye'den. Akrabalarını arıyorlar. Enkaz altında kalmış. Bunları yağmacı diye durdurmuş dövmüşler. Yağmacı diye durdurmuş dövmüşler. Ulan adamın zaten acısı var. Adam zaten zor durumda. Annesini, babasını, eşini, dostunu, akrabasını, abisini arıyor. Ya gerçekten biz nasıl bir millet olduk ya? Haberini yapıyoruz burada ya. Kendi polisini hırsızlık yapıyor deprem bölgesinde. Gidip döven var mı? Ha? Gidip ağzını burnunu kıran var mı? Yok. Belki de adam göreve devam ediyor, bilmiyoruz. Dün emniyet müdürü yardımcısı mıydı neydi? Onun haberi vardı. Altınları, kemerleri çalmış. Dolar çalmış, euro çalmış, telefon çalmış. Çalmadığı bir şey kalmamış adam. Var mı döven, vuran bir şey? Yok. Yani adam sıradan vatandaşa, acısı olan, eşini, dostunu arayan vatandaşa yağmacı deyip dalıyor ya. Gerçekten nasıl bir beyinsizlik ben.